Gel. Geldim hemen çevirirsin. Gel aşkım gel. Gel. Gel bakayım gel gel gel. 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 Gel aşkım gel bana. Gel babaya gel babaya gel babaya gel babaya. Gel gel. Gel. Gel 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 bana gel. Gelsin baba. Gözüne yapıyor ya şey yapıyor. O kameradan şey yapıyor ha. Gel babaya. Gel gel. Gel gel babaya gel. Gel aşkım gel aşkım. Gel bakayım buraya. Gel. Gel bakayım gel gel. Gel bana gel bana. <laughs> Gel. Gel bakayım bana. Gel. <laughs> Gel lan buraya. Gel. Gel bakayım gel gel bana gel bana gel babaya gel baba. Gel. O ona ille gidecek. Oğlum onu bulamazsın. <laughs> Gel gel. <laughs> Gel. Gel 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 gel. <laughs> Gel oraya gidecek. <laughs> Gel. Nereye lan gittin sen? Gel bakayım gel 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 gel. Gel lan. Aşkım. Gel gel gel. Gel lan. Gel gördün onu değil mi şerefsiz? Şerefsiz gel. <laughs> Gözleri de kırmızı la. Şunun güzel. Gel gel onu nereden gördü o? Gel gel. Hoppa. Allah. Gelsin bana. Gelsin bana. Gelsin bana. Tamam tamam. Hadi uç uç uç. Uç lan. Çuk çuk çuk. Gel gel. Gel. O tarafa. Gel. Gel bakayım gel. Gel aşkım. Gel aşkım. Gel. Korktu korktu. Önce ne güzel geldi bana. Gel. Ha, gel gel gel. Gel. Gel bakayım bana. Gel. Aşkım neredesin sen? Oo, gelsin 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 gelsin. Gelsin bakayım bana. Gel. Gel.
Gel. Gel lan. Gel buraya. Aşkım gel. Gel buraya gel. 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 Gel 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 gel. Gelsin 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 gel. Gel lan. Gel gel. Gel hadi gel. Gel. Gel bakayım. Gel. Gel bakayım bana. Gel. Az önce ne güzel uçtu geldi bana bak şimdi gelmiyor. Acaba kameramanın gözünü şey yapıyor. Gel. <clears throat> Gelsene. <clears throat> Acaba kameraman onu şey yapıyor. Gel. Gel lan buraya. Aşkım. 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 Gel. Gel gel. Gel buraya lan. Gel. Gel bakayım gel. Gel. Gel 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 gel. Oo. Aşkım sen niye bana gelmiyorsun he? Dur dur. Ne güzel bebek kokuyor la. Tam bildiğin bebek olur ya böyle. Kokuya bak Allah'ım ya. O kokuyu nasıl veriyor ona? Tövbe ya Rabbim Allah. Allah her şeyi verir. Onun verdiklerine şaşılır mı? Şaşılır mı? Çık çık çık. Gel gel gel. Of of çarptı. Gel. Gel aşkım. Gel aşkım. Gel buraya. Gel bakayım. <laughs> Gel. O kuşu gördü ya daha gelmiyor bana. Adi gel. Gel. Bak şimdi kızıyor bak onu gördü ya, onu gördü ya, onu gördü ya onu. Onu gördü ya onu. Yoksa gelirdi bana. Uçup gelirdi bana. Gel. Hadi. Gel.
O kuşu gördü, unuttu beni şerefsiz. Şerefsiz. Oradan ne güzel uçtu geldi burama kondu ya. Şimdi gelmiyor. Gel lan gel. Gel gel. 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 Aşkım aşkım aşkım. Aşkım aşkım aşkım. Aşkım. Bu ne yapıyor bu arada burada? He? Biraz bak gel şuraya. Allah. Oy oy oy. Oy oy oy. Gel aşkım gel. Gel bakayım bana. Gel bakayım ayakta. Gel bakayım bana. <laughs> Yerim ben seni gel. Gel ayağıma, gel ayağıma, gel ayağıma, gel. Bugüne bak. Bugüne bak bu. Bugüne. Uy kulağıma gitti ayakları. Ayakları kulağıma mı gitti? Gel. Gel lan, az önce ne güzel geldiydi ya. <clears throat> Bak görüyor musun? Az önce ne güzel geldiydi ama değil mi? Oradan uçtu geldi ta buraya. Gel. Gel aşkım gel. Gel.